Evet, bu bir süs kabağı. Yeşil, sarı renkte. Şimdi bunun içerisini açtık. Ee, bir kenarında hafif bir çürüme vardı. O yüzden e, tohumunu e, almak üzere kestik ve işte gördüğünüz gibi bu kabak tohumlarını aldık. Evet, bu tohumları kurutacağız. Daha sonra e, yetiştireceğiz saksıda ve sonra da yerlerine. Burada e, dikkatimizi çeken bir nokta oldu arkadaşlar. Şurada da var, hemen e, göstereyim. Bu çürüdüğü için bir taraftan nem almış. E, bitki içerisindeki e, düzen bozulmuş, yani öyle diyelim. Ve bu nedenle şöyle e, çok ilginç olarak içerisinde çekirdek çimlenmiş gördüğünüz gibi. Evet. Şu tohumlarını almaya başladık. Şurada da e, yine hemen gösterelim. Bunları aldıktan sonra uygun bir şekilde kurutacağız. Yani gölgede e, kuruttuktan sonra e, tohum olarak kullanabileceğiz. Şu çimlenmiş olanlar da, işte yaprak vermiş olanları da şimdi hemen bir e, saksıya dikip e, gelişmelerini sağlayacağız. Tohumları aldık. Şu anda kabağımızı parçaladık ve içerisindeki bütün tohumları şöyle çıkardık. Evet arkadaşlar, şimdi bunu e, uygun bir ortamda kurutacağız. Bunu yıkamıyoruz. Herhangi bir işleme tabi tutmuyoruz. E, çıkardığımız gibi e, uygun bir e, kaba koyup e, burada kurutmaya bırakıyoruz. Kurutma için şöyle basit kağıttan hazırladığımız bir kap yeterli olacaktır. Şimdi bunun içerisine koyuyoruz. Evet, bunu koyduktan sonra yayıyoruz ve bırakıyoruz. Birkaç gün içerisinde tohumlarımız kuruyacak e, ve e, kullanıma hazır hale gelecek. Daha sonra da kullanmak üzere saklayabiliriz. Evet, işte kuruttuğumuz, kurutacağımız e, kabak tohumları.